Güzellik. Bırakalım mı evine?
Tanışalım mı?
Biz de tanışalım diyorduk.
Durun tanışalım. Nazlıyım lan ben.
Ne yapıyor manyak lan bu?
İzmirli Arda Nazlı.
Gazla oğlum, gazla gazla gazla, devam et.
Hoşunuza gitti mi lan? Hoşunuza gitti mi? Hala tanışmak istiyor musunuz lan benimle? Nazlıyım lan ben.
Ben çok pis aşık oldum.
Kime?
Koca gözlü kıza. Selin.
Of. Yeter ya. Nazlı. Bu gece seninle uyusam olur mu?
Gel tabii. Ne oldu?
Kafamda saçma sapan düşünceler dönüp duruyor. Yalnız uyumak istemedim. Böyle yanına kıvrılırsam geçer dedim. Emre ile ayrıldık biz.
İyi yapmışsın. Nihayet. Bu muydu kafanı kurcalayan düşünceler?
Sorun da o zaten. Emre hiç değil.
Problem ne?
Savaş arıyor. on altı cevapsız arama. E haberler sendeymiş. Ne oldu yine?
Selin, bir şey sormayacaksan kal. Yoksa git.
Tamam ya.
Sende bir şey olduğu belliydi zaten. Arzu geri mi dönüyor? Savaş seni pamuk gibi yapmıştı.
Selin, lütfen.
Peki. İyi geceler o zaman Arzu.
İyi geceler.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.